Evet, aynı günün içinde 19'u devam ediyoruz. Arkadaşlar tekrar bakıyoruz. Alım yönü devam etmekte. Dolayısıyla biz de turboda zaten evet açık pozisyonlarımızı tekrar getirip 5 dolardan yukarı doğru hamlemizi yapıyoruz. Bu arada bakiyemizi görüyorsunuz burada. Oo. Yukarı doğru müthiş bir çıkış var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an canlı. Müthiş yani buradan oraya hiç bakmanıza gerek bile yok. Buradan ne olduğu zaten ortaya çıkıyor. Buraya bakın gidin yeşildir. Evet. Hem de müthiş bir farkla. Orayı isterseniz direkt buraya bakın. Bu 5 dolar, 3,5 dolar para kazandı arkadaşlar. Şimdiden ben size söyleyeyim. Evet işte kazandı. Çok acele etmeye gerek yok. Evet. Yukarı doğru hareketler devam etmekte. Biz de yukarı doğru hareketimize devam edelim. Moving average'ler. Evet. Dikkat ederseniz artık 4. 5. adımlara pek gittiğim yok. Çünkü daha net önümüzü görebiliyoruz arkadaşlar. Kazandı. Evet, yukarı çıkış devam ediyor. Biz de yukarı doğru hareketimize devam edelim.
Bu hareket, yukarı çıkış hareketi kaç dakika sürer, ne olur bilinmez. Onu tabi buralardan bakıyoruz. İvmede ve eğilimde. 455'e 440 şu an sonlar. Bir hareket hamleye hazırız. Bakalım dördüncü adımı görecek miyiz? Bu birkaç videodur. Daha olmadı. Gerek olmadı. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 419'a 426, 28, 34 diye gidiyor. Sakinliğimizi korumamızda her zaman için fayda vardır. Serin kanlı olmamızda fayda vardır. Arkadaşlar bu şekilde devam etmekte. Yatırımlarımız şu an kazanılan para burada durmakta. Piyasanın dalgalı olabileceğini kabul etmekte de fayda var. Şu an hareket yukarı gözükmekte. İşte açtık. 10 saniye kala kazanıyor pozisyonunda ama her ihtimale karşı biz hazırlığımızı yapalım. 22. Son anda alacaktır bu. 1, 0. Hadi bakalım oğlum. Üçüncü adıma gerek kalmadığını hep beraber gördük değil mi arkadaşlar? Yani dördüncü adıma bile gitmeden paramızı çıkarabiliyoruz. 639 dolar oldu bu arada. Diyorlar ki bazen de arkadaşlar bunu yani nasıl bu haberi 10 binlerde falan geziyor. Yani arkadaşlar uzun saatler oynamıyorum bir. Yani oturup mesela video çekiyorum sonra kapatıyorum. Bazen hiç aklıma gelmiyor bile. Bazen paramı çekiyorum, para ihtiyaç oluyor. Arkadaşlar siz sadece olaya bakın. Orada ne kadar olduğu olmadığı çok da <laughs> sizi aslında ilgilendiren bir şey değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakıyoruz. Devam etmeli miyiz? Bence etmeliyiz. Tamam o zaman. 5 dolar. Tercih yönü de zaten yukarıdaydı. Görmüştük. Daha önce bakmıştık arkadaşlar oraya.
Kızardı. Hemen endişeye kapılmayın. Henüz moving average'lerin üstünde bu giden gelen şeyler. Alttaki çubuklar bizi destekliyor. Trend line bizi destekliyor. O halde yani takas koymak için yeterli nedenlerimiz var. Onu görüyoruz. Peki 17 saniye kaldı. Belki de geçecektir şimdi. Bakalım geçecek mi? 25. Evet, geçti. Evet arkadaşlar. Geçecek mi dedik? Geçti ama sonunda yine döndü. Bilemiyoruz son durum ne oldu? Kaybedildi son anda. Geçti ama son bir olayla kaybetti. Yani ilk adımı endişe edecek bir durum yok. Bunu görüyoruz. Bakın 25, 51. Çok büyük bir ihtimalle buradan biz bu şeyi takas alacağız. 4 adım. Bazen ekstra, çok çok ekstra bazen bir adım atıyoruz. Atmak zorunda kalıyoruz. Ama şu an işlerin yolunda gittiğinde biz de gözlemliyoruz. Siz de gözlemliyorsunuz. Sonuçta bir videodan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Sürekli arka arkaya belki 50 tane 100 tane video çektik ve sizle paylaştık. Bir video olsa insan allem eder kallem eder onu denk getirebilir. Ama arka arkaya 100 tane video çekiyorsanız böyle bir şansınız yok arkadaşlar. Mutlaka işin yolunda gitmesi gerekir. Kazandı. 649 dolar oldu. Kaç dakikamız oldu? Biliyorsunuz YouTube'daki vaziyet arkadaşlar. Bir atımlık daha barutumuz var. Şuna bakalım bir. Evet. Gayet iyi. Gayet iyi ve yolunda. Bunu son bir şekilde bir yatırım olarak düşünebiliriz. 5 dolardan. İsterseniz siz 50 dolar yapın ama arkadaşlar benim sistemim böyle. Daha başka aklımızda birkaç bir şey var. Hani cephede savaş verirken A, B, C planları var. Yani mesela A planı zaten görüyorsunuz. B planı da göstermiş gibi oldum. Aklımızda bazı şeyler var. Onları arkadaşlar şu an kullanmaya ihtiyacımız yok. Evet. Gayet makul. O görüntüyü yani o şekilde gördüğünüz müddetçe biz de aşağıda yani bu tarafta bu olaya devam edeceğiz demektir.
Videolarımızı ilgiyle izleyen arkadaşlara tekrar tekrar çok teşekkür etmekteyim. Aşağıda bu firmanın kayıtı linkini atacağım. Arkadaşlar olur olmaz firmalara gitmeyin. Her firma aynı şeyi vermeyebilir. Güvenilir olmayabilir. Kullandığımız bu olduğu için, buna güvendiğimiz için bununla devam ediyoruz. 1000 doları koyduk. Onaylayalım. 2 saniyede vazgeçebiliriz ama vazgeçmedik. Onayladık. 402'ye 399 diye gidiyor. Az sonra geçecektir 402'yi. Umarım öyle olacaktır. Çünkü görseller onu işaret etmekte. 40 saniyemiz var takasımızın sonlanmasına. Kim arkadaşlar diyor ki işte 120, 180, 300 saniye deneyebilir miyiz? Ya deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denemeden bir şey bilemem. Ben bunu kullanıyorum. 120 saniye, 180 saniyede kullanabilirsiniz elbet siz de. Kendinize göre bir şeyler çıkarabilirsiniz. Siz de bizimle paylaşabilirsiniz. Memnun oluruz. Paylaşmak güzel şey. Evet arkadaşlar, 15 saniye kala savaş kızıştı. Dediğimiz gibi yukarı çıktı. 402, 406 gayet iyi. Umarım buradan geriye gelmez. Gerçi kaç dolar? 20 dolardaymışız. 50 dolar koyacağız eğer bu kaybederse. Ama umarım kazanır dedik ama evet, sanırım kaybetti. 50 doları koyduk şu an. Yine aynı yöne. Evet, umarım buradan uçacaktır yukarı artık. Buradan uçacaktır. 424 lira geldi bile. 25 lira geldi bile. 300. Ah, video az bile sizin için çekmiştim arkadaşlar. Onu bittiğini gösteriyor bana az önceki şey. Bunu hemen akabinde çekiyorum çünkü. Videolarımızı kısa kısa yayınlamak zorunda bırakıldığından bu şekilde beni de zorlayan bir sistem var. Bakın uçtu değil mi arkadaşlar? Peki buraya bakalım nasıl uçuyor? Gayet yukarıda. Peki bir de buraya bakalım. 464'lere geldi. Görüyorsunuz değil mi? Bu kadar steril çalışıyor ki arkadaşlar. İnanılmaz. İnanılmaz yani. O kadar söyleyebilirim. Çok memnunum. Çok çok iyi gidiyor. Evet işte aldı. Kazandı yazısını beraber okuyalım. Sonra da sizle vedalaşalım. Kazandı. 10.659. Evet arkadaşlar, bu videoda 659 dolarda bu şekilde bitiriyoruz. Son bir bakıyoruz. Bakın halen devam edilebilir normalde. Evet. Devam edilebilir. Burada videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar bakın kaç dakika? 12 dakika olmuş. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.